Geç geç sen Oğuz abi. Dursun mu?
Benim aşağı.
Buradan giderken tabii geçsin.
Dur ben
Eren amcamız ve Özkan amcamızın rutin muayenelerini yaptık. Herhangi şu an aktif olarak bir şikayetleri yok. Biz sonda değişimlerini zaten yakın zamanda gerçekleştirmişiz. Yine bir sıkıntılar olursa bize telefonla ulaşabilirsiniz. Biz her zaman yanınıza geliriz.
Sağlıkçılar geldiler, kontrol ettiler. Allah razı olsun. Her zaman da gerek ondan diyoruz, gelirler. Kontrol ettiler. Çok teşekkür. Kar kış dinlemeden gelirler. Ne zaman gerek olursa sesliyor gelirler. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bedensel engelli kardeşlerim var. Hastaneye gidip gelemiyorlar kış şartlarından dolayı. Evde sağlık hizmetinden faydalanıyoruz. Telefonlarımızla, bir telefonumuzla bize ulaşıyorlar. Sağ olsunlar, geliyorlar. Hizmette gösteriyorlar. Allah devletimizden zeval vermesin.
Bugün evde sağlık birimimizle birlikte Tercan'a 13 kilometre uzaklıktaki Gökçe Köyü'ne geldik. Buradaki Özkan ve Eren Korkmaz kardeşlerin abilerinin bize telefonla ulaşarak rutin muayenelerinin yapılmasını talep etmişti. Biz de bu çetin kış şartlarında bakanlığın bize tahsis etmiş olduğu evde bakım aracı ve yolların kötü olması sebebiyle de paletli aracımızı kullanarak eve ulaştık. Hastalarımızın genel rutin muayenelerini yaptık. Kan tahlili aldık ve sonda değişimini gerçekleştirdik. Tercan ilçesinde 72 köye bağlı 30 tane vatandaşımıza hizmet veriyoruz. Günlük 5 hastamıza hizmet vermekteyiz. Bu hastalarımızın 3 tanesi 45-75 yaş arasını oluştururken 27 tanesi de 60-70 yaş üstünü oluşturmakta.
Kışın yoğun şartlarda bugün yolda kaldık. Belediye ekipleri aynı zamanda 112'den yardım isteyerek paletli ambulansla hizmetimize devam ettik. Tercan'a bağlı Gökçe Köyü'ne geldik. Orada Eren ve Özkan hastalarımıza hizmetimize devam ettik.
Hastalarımız yatalak yatağa bağlı durumdalar. Hastaneye gelemiyorlar. Doktor Bey'in uygun gördüğü tanı ve tedavileri uyguladık. Kanlarımızı aldık. Hastanemize götürüp orada testlerini çalıştırıp doktor bey reçetesini uygun gördüğü zaman yazacak ve biz hasta yakınlarına ileteceğiz bunları. Yoğun kış şartlarında devam ediyoruz hizmetlerimize. Bazen yolda kaldığımız zamanlar da oluyor tabii ki. Bu zamanlarda Sağlık Bakanı'nın tahsis ettiği paletli ambulanslar devreye girip hastalara ulaşmamızı sağlıyorlar.